Tunus'ta on yedi Aralık'ta kendini yakan Muhammed Bouazizi'nin bedeninden ateş alan Arap Baharı, kavurucu on yaz ve dondurucu on kıştan geçti. Süreç, mücadelenin nasıl verilemeyeceğine dair kitaplar dolusu dersler bıraktı ama slogandaki üç hedeften geriye kalan kabus ve hayal kırıklığı. Büyük Orta Doğu demokrasi hayallerine kavuşamazken on yıl içinde milyonlarca insanın evsiz bırakıldığı, gazetecilerin daha çok hapsedildiği, işsizliğin kronikleştiği, yoksulluğun arttığı, gösterilerde öne çıkmalarına karşın kadının statüsünün gerilediği bir tablo oluştu. İsyan, korku duvarlarını yıktı ama alternatifsizlik ya da öne çıkan alternatifin eskiyi aratan icraatları yüzünden statüko bütün despotik formlarıyla geri döndü. Korkuyu yıkan cesaret, statükoya mazeretler sunan yeni korkular üretti. Göstergeler iç karartıcı. Bütün bu tablo içinde Tunus'ta iktidarın kansız el değiştirmesi sayesinde göreceli bir başarı hikayesi teselli olarak bir kenarda duruyor. on yedi Aralık iki bin onda başlayan gösteriler şiddete evrilmeden Zeynel Abidin bin Ali'nin on dört Ocak iki bin on bir'de koltuktan inmesi Tunus'a demokratik geçişi sağlayan tek ülke olma payesini kazandırdı. Suriye, isyan ettiğine bin pişman bir ülke. Suriye'de rejim değişmediği gibi ülke vekalet savaşları, sayısız radikal İslamcı örgütün palazlanması ve dış müdahaleleri izleyen kanlı bir koridordan çıkamadı. Suriye, bir ülkenin iç dinamiklerinin yanı sıra husumet ve dostluklarıyla örülü dış çerçevesinden bağımsız bir değişim sürecinin sürdürülemeyeceğine dair zengin veriler sunuyor. Yönetime karşı isyanın çok erken bir evrede silahla buluşması, vekalet savaşının hızlıca şekillenmesi, uluslararası aktörlerin önce dolaylı sonra doğrudan müdahaleleri Esed rejiminin yaslandığı toplumsal, siyasal ve kurumsal kolonları korumasına yardımcı oldu. Sistem sarsıldı ama öngörüldüğü ölçüde çözülmedi. Suriye Ulusal Konseyi yüz otuz kadar devletin desteğine rağmen alternatif olamazken ülkenin geleceğine seslenen iki alternatif çıktı. Biri onlarca İslamcı örgütün ortak ülküsü Şeriat Devleti. Diğeri Kürtlerin liderliğindeki demokratik özerklik. Kürtlerin Afrin, Cizre ve Kobani'de kanton sistemiyle özerklik ilan etmesi pek çok yerel ve bölgesel aktörün çizgisinde sapmalara yol açtı. Türkiye buna yanıt olarak sınır kapılarını o zaman Özgür Suriye Ordusu etiketini kullanan örgütlere bıraktı ve silahlı gruplar arasında Kürt karşıtı bir cephe gelişti. iki bin on üçte Lübnan'daki Hizbullah'ın ardından İran tarafından organize edilen milislerin iki bin on beşte Rusya'nın devreye girmesiyle dengeler sistem lehine değişti.
iki bin on dörtte Irak, Suriye sınırlarını kaldırıp petrol, doğalgaz, maden ve su kaynaklarını ele geçiren Irak Şam İslam Devleti IŞİD, Batı Körfez Ortaklığı'nın devrim projesini çalmış oldu. IŞİD'in yükselişi vekalet savaşında kartların yeniden karılmasına yol açtı. Ilımlı muhalifler için Eğit Donat programını bırakan A B D, IŞİD'e karşı savaşta P K K'lı kadroların temelini attığı Halk Koruma Birliği'ne Y P G'ye el verirken bu tercih Türkiye'yi kışkırttı. Ankara, Kobani-Afrin arasında koridor kurulmasını önlemek ve üç sınır kapısını ele geçirirken göz yumduğu IŞİD'e destek suçlamalarından kurtulmak için Fırat Kalkanı Harekatı'nı geliştirip Aziz, Cerablus, Bab üçgenine girdi. Hem A B D destekli Kürt koridoru kaygısı hem de iki bin on beşte düşürülen Rus uçağının getirdiği baskı Ankara'yı Rusya ve İran'la birlikte Astana platformunda buluşmaya itti. Bu ortaklık Doğu Halep, Doğu Guta, Humus, Dera ve Kuneytra cephelerinde silahlı muhalefetin çözülmesine yardımcı olurken uzlaşmayı reddedenler İdlib'e yığıldı. Heyet Tahrir el-Şam'ın yani H T Ş'nin hakim güç olduğu İdlib, Türkiye'nin koruması altında büyük bir cihatçı havuzuna dönüştü. Türkiye bir taraftan Astana, Soçi ve Moskova mutabakatlarıyla Rusya ile işbirliği yapıp gerilimi düşürme bölgelerinin kurulmasına ortak olurken, diğer taraftan Suriye Milli Ordusu'nu organize ederek iki şeyi hedefledi. Suriye Devleti'ni sınırlarından uzak tutmak ve Kürtlerin liderliğindeki özerkliği çökertmek. Bu ikili siyaset özünde bütün sınır hattında otuz beş kırk kilometre derinliğinde bir karşı koridor kurgusuna dönüştü. Türkiye, Zeytin Dalı Harekatı ile Afrin'e, Barış Pınarı Harekatı ile Fırat'ın doğusunda Tel Abyad ve Resulayn'e ve M beşte ilerleyen Suriye ordusuna karşı Bahar Kalkanı Harekatı ile İdlib'de müdahale etti. Rusya ile işbirliğinin oluşturduğu son durum şu. beş Mart Moskova mutabakatına göre Halep ile Lazkiye arasındaki M dört yolu ulaşıma açılacak, yolun iki yakasında altışar kilometre derinliğinde güvenli şerit oluşturulacak ve terör örgütleri elimine edilecek. M beş civarında Suriye ordusunun kontrolüne geçen yerlerdeki gözlem noktalarından birkaçını çeken Türkiye, M dört civarını onlarca üst nokta ile tahkim etti. Türkiye'nin Fırat'ın doğusunda tamamlanmak istediği koridor için baskısı sürüyor. Siyasi düzlemde Cenevre'de oluşturulan Anayasa Yazım Komitesi'nde çalışmalar da mesafe alınamıyor. Trump döneminde Amerikan siyaseti ise üç ayak üzerine oturdu. İran'ın çekilmesi, İsrail'in güvenliği ve siyasi geçişin temini. Bu siyasetin uygulama alanında Fırat'ın doğusunda petrol ve tahıldan Suriye devletini mahrum bırakmak Suriye Demokratik Güçlerine desteği sürdürmek, Sezar yaptırımları ile baskıyı arttırmak, İsrail'in Suriye'de nokta atışlarına yardımcı olmak var. Kabaca üç kontrol alanı ile Suriye fiilen bölünmüş vaziyette. on yılda yaklaşık beş yüz seksen beş bin insan ölürken altı nokta altı milyon insan iç göçmen, beş nokta altı milyon insan da mülteci durumuna düştü. Savaş bitse bile yeniden inşa, eve dönüş ve normalleşme süreçleri başka savaşları gerektiriyor. yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda Ulusal Mutabakat Hükümeti ile deniz yetki alanlarını sınırlayan anlaşma ile askeri işbirliği anlaşmasını imzalayıp Libya'yı Doğu Akdeniz'deki enerji kavgasıyla ilişkilendirdi. Türkiye ardından cephane, insansız uçak, askeri koordinasyon, istihbarat ve Suriye'den milis desteğiyle doğrudan müdahale etti. Bu destek sayesinde Trablus kuşatması sonlandırılırken başkentin güneybatısındaki Vatiye üssü ve Tarhun kenti de el değiştirdi. İkinci aşamada petrol hilalini de ele geçirmek için harekete geçen Trablus güçleri Sirte ve Cufra'da Rusya ve Mısır'ın kırmızı çizgisiyle karşılaştı. Mısır askeri müdahale tehdidinde bulunurken Rusya'da özel savaş gücü Wagner'i Cufra hava üssü ve Sirte'nin güneyindeki Gardabiye üssüne yerleştirerek bir nevi bariyer oluşturdu. Yeni denge tarafları yirmi üç Ekim'de ateşkes ilan edip müzakere masasına oturmaya mecbur bıraktı. Birleşmiş Milletler'in himayesinde Mısır, Fas, Tunus ve İsviçre'de görüşmeler yürütüldü. Birleşmiş Milletler'in silah ambargosuna uyulmadığı gibi ateşkes anlaşmasının yabancı milis ve askerlerin çekilmesi şartını da dinleyen olmadı. NATO, Körfez ortak müdahalesine sahne olan Libya'da Albay Muammer Gaddafi'nin yirmi Ekim iki bin on bir'de linç edilmesinden sonra düzen kurulamadı. Omurgası kırılan ülkede uluslararası paylaşım savaşıyla bölünmüşlük derinleşti. Güvenlik şemsiyesinin tamamen dağıldığı sürecin başında Bingazi, Derne, Ecdebiye ve Sirte'de Ensar el-Şeria gibi El-Kaide çizgisindeki örgütler hakimiyet kurarken Mısratalı ve Trablus'ta yeni savaş ağları ve İslamcı Libya şafağı öne çıkıyordu. Sonuç olarak Arap Baharı bir sel gibi geldi ama su yatağını bulamadı. Yıkımlara yol açtı. Gidecek yol da bırakmadı. Silaha mesafeli duran hareketlerin daha iyi sonuç aldığı, şiddet döngüsünün rejimler için avantaja dönüştüğü görüldü. Orta Doğu'da yeni siyasi gerçeklikler de yarattı.